C H P'liler partilerine Atatürk'ün partisi diyorlar. Çok merak ediyorum. C H P Genel Merkezi Anıtkabir mi? Atatürk mezarından C H P'yi nasıl idare ediyor? C H P kendine sosyal demokrat sol bir parti diyor. Atatürk solcu muydu, sosyal demokrat mıydı? Atatürk katıksız bir Türk milliyetçisiydi. C H P'ye bugünkü ideolojik kimliğini veren İsmet İnönü, ortanın solu diyerek. İsmet İnönü böyle bir don biçmiş C H P'ye.
Yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
C H P bugün sol bir parti.
Muzaffer Sarısözen'in derlediği bir Gaziantep Gündü Gurbete Ne Var Mı
Bu nedenle C H P'ye İsmet İnönü'nün partisi demek lazım.
Yozgat'ın
C H P'lilerin diğer iddiası devlet kuran parti. Devleti kuran Mustafa Kemal Paşa. Devleti kuran Mustafa Kemal Paşa C H P'yi de kurdu. Devleti kurarken C H P filan da ihtiyacı yoktu. Yani Bolu'nun Göynük kazasındaki C H P ilçe başkanı varlığıyla Cumhuriyet'in kurulmasına ne gibi bir katkıda bulunmuş olabilir? C H P bin dokuz yüz elliye kadar iktidarda kaldı. bin dokuz yüz kırk altıya kadar tek partiydi. Tek partinin olduğu bir yerde bir parti nasıl parti oluyor? Olsa olsa bir devlet örgütü, bir örgüt. Parti demokrasiye özgü bir kavram. Düşünce farklılıkları, düşünce özgürlüğü, değişik yol ve yöntemler demek. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda kendisine en büyük desteği vermiş Kazım Karabekir gibi liderlerin parti kurmasına müsaade etmedi. Kurdukları partiyi kapattı. Dolayısıyla C H P'nin Atatürk'te meşruiyet araması boşuna bir çabadır.